Merhaba arkadaşlar, birlikte ee, size kapak resmi yapmayı göstereceğim. YouTube kanalınıza kapak resmi yapmayı göstereceğim. Buraya Photo Editor yazıyorsunuz. Photo, Edi- Photo Editor yazdıktan sonra bekleyin. Hadi lan. Evet arkadaşlar, bir dakika videoyu durduruyorum. Neyse ya, durdurmam. Niye açılmıyor? dört çekmiyor internet, iki çekiyor. Adam istedi. Tutmayın lan beni. Döveceğim interneti, interneti döveceğim lan. Photo Editor. Heh. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi bu. Buna giriyoruz. Bunu indirin. Bundan sonra Airway Azer Eraser Eraser yazdım ama olsun. İşte Photo Editor yaz, e, iniyor yazıyor diyecek. İşte Background Eraser. Bunu da indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu da lazım olacak. Ondan sonra e, Google Play ile daha işimiz kalmadı. Google Chrome'a giriyorsunuz. Buraya yazacağınız şey Minecraft. Şöyle yazın. Bir dakika arkadaşlar. Böyle yazıyorsunuz. Ee, sonra şurada görseller var. Görsel. Ha işte burada burada var. Ben buradan göstereyim. İşte ben mesela şunu indireceğim dedim. Yok, bu olmaz. Şu yeşili indireceğim dedim. Evet. Resmi kaydet diyoruz arkadaşlar. Bakın indi. Bundan sonra Minecraft P N G değil. Survival Games. Survival Games dörtü indiriyorsunuz. Hayır, Survival Games dört yazıyorsunuz. İşte böyle fotoğraflar çıkıyor arkadaşlar. Buradan istediğinizi indirebilirsiniz. Burada görsellerden. Ben şunu indirmek istedim. Resmi kaydet diyorum. Dosyayı değiştir. Evet, indirdik. Bundan sonra indirdikten sonra Background iyi sıra girin. Ee, gördüğünüz gibi en altta Load Po Load Photo yazıyor. Galeriye tıklayın. Download'a tıklayın. Buradan bu resminizi seçin. Şöyle yapacağım. Evet. Şurada yukarıda Done yazıyor. Done'ye tıklıyoruz. Bunun, bundan sonra en alta bakın, Auto yazıyor. Auto'yu tıklayın. Sonra şöyle şuraya tıklayın. Yok, olmadı. Arkadaşlar neyse, ben bundan yapmıyorum. Ee, siz istediğinizi indirebilirsiniz. Ben az başka bir e, skin indirip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, ben bunu indirdim. Yine Done'a tıklıyoruz. Ee, aşağıda Auto yazıyor. Bununla e, bu skinin dışına tıklıyoruz. Sonra yine Done diyoruz. Evet, böyle oluyor. Save'ye tıklıyoruz. Finish yazıyor. Finish'e de tıklıyoruz. Evet, şimdi daha Eraser'la işimiz kalmadı arkadaşlar. Şimdi Photo Edition'a Edition'a giriyoruz. Tamam. Galeri. Galeri, tekrar galeri diyoruz. Buradan Eraser yazıyor. Ona tıklayın. Bunu da tıklayın. Yok, böyle değil. Pardon arkadaşlar, çok pardon. Ee, neyse buna tekrar giriyoruz arkadaşlar. Download'a giriyoruz. Şu indirdiğiniz şeyi seçin. Sonra şurada gördüğünüz gibi işte bakın böyle. Şurada yeniden boyutlandır yazıyor yandaki şeylerde böyle. Yeniden boyutlandıra tıklıyoruz. Genişlik yazıyor. Genişliğe tıklayın. <clears throat> <clears throat> Bunu iki bin kırk sekiz yapın arkadaşlar. Tamam deyin. Bu böyle oluyor. Uygula diyorsunuz. Yukarıda uygula yazıyor. Ona tıklayınca resim büyüyor arkadaşlar. Sonra şurada yazı ve görüntü yazıyor. Görüntüye tıklıyoruz. Görüntü değiştir diyoruz. Galeri. Buradan Eraser'a şimdi giriyoruz. Ee, skininizi seçin. Şöyle. Evet şöyle. Evet. Şöyle yapın. Yine uygulaya tıklayın. Tamam, bu skininiz burada kalacak. Yazı görüntü, tekrar görüntü. Görüntü değiştir arkadaşlar, altta yazıyor görüntü değiştir. Onu tıklayın. Biraz öncekinde de onu tıklayacaktınız. Evet. Şimdi burada yapmanız gereken bir şey kalmadı ya. Ne kaldı ki? Biz ne indirdik? Evet arkadaşlar. Yanlış yaptım ya. Tamam. Onu da göstereyim. Bir dakika arkadaşlar, bir, bir şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İşte buraya log logo maker Logo Maker Graphics A P K yazıyorsunuz. İndirin. İşte A P K kralı yazıyor. Yani A P K kralı sitesinden indireceksiniz. Yani ilk başta çıkan. Buraya girdiğinizde bir dakika. İşte buradan bir dakika resimler gelsin. Buradan neyse, resimlere ihtiyacımız yok. Şurada A P K dosyasını indir yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. İnternet dedim yanlışlıkla. Her neyse, Logo Maker işte buradan e, böyle bir siteye giriyor. Buna giriyor. Arkadaşlar hiç bundan gitmeyin. Bundan gidenler oluyor. Sonradan da olmuyor falan diyorsunuz. Şurada bakın, bekleyin sıfır. Reklamı geç yazıyor. Reklamı gece çıktı, çıkladıktan diyorum. Tıkladıktan sonra tıkladıktan sonra arkadaşlar e, buraya bir şey demiyorsunuz. Bekleyin.
Yok arkadaşlar olmadı ya. Bu ne alaka? Gitti her şey. Şuraya biraz önce yazmıştık. Logo Maker. Yok ya, ben yanlış yerdeyim şu an arkadaşlar. Chrome'a giriyoruz. Nerede indireceğiz? Ben indirdiydim. Yukarıda indiriyoruz tamam da. İşte inmedi. Şuradan aa, tekrar A P K dosyasını indir deyin. Neyse. Buradan bekleyin beş saniye. dört, üç, iki, bir, sıfır lan onun adı. Herkes tanır onları. Ümididir onun adı. Herkes tanır onları. Sağa sola gitseler de keşişiyor yılları. Unfiltre. Açmayın sayfa. Bizim çocukların sırrı. Arkadaşlar sakın benim gibi yapmayın. Ne? Neyse. Girdik işte böyle bir siteye çıktığında şurada download now yazıyor. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. İnternet deyin. Ya bir dakika arkadaşlar, videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İşte burada download now'a tıkladığınızda e, indiririz. Ben de şu an iniyor Logo Maker and Graphics A P K. Sonra internetten çıkın. Chrome'dan da çıkın. Bunu indiğinde arkadaşlar devam edeceğim kaldığımız yerden. Evet arkadaşlar, e, neredeyse yüklendi, seksen sekiz oldu, doksan iki. Sizde de bu yüklenince buna hemen giriyorsunuz. Ama bu bizim yazı yazmamızın işine yarayacak. Çıkı, çıkı, çıkı. Evet. Bunun üstüne tıklıyorsunuz yüklendikten sonra. Böyle yapın.
İşte buradan templates yazıyor şurada. Templates'e tıklıyoruz. Sonra ekranı iki kere tıklayın. Altta Tool Driver yazdı. Buna tıklayın. Şurada e, X işareti var ya, böyle Clear Canvas yazıyor. Şu kırmızı şeye dokunun. Resimdeki şeye gidiyor. İlk baştaki Add Text'e tıklayın. Buraya Melih Oyunda yazıyoruz. Kendi kanalınızın adını yazın siz. Burada e, ilk başta yani bu tipleri seçebilirsiniz. Buna tıklarsınız falan. İşte değişir. Ben e, size Ant Color'a tıkladım. O, onu seviyorum arkadaşlar. O güzel oluyor. Buradan e, yani ilk baştakini yaparsanız e, buradan yetmiş sekizi seçiyorsunuz. Orada Outline'e e, turuncu beyaz bir şekilde yazılmış olanı tıklarsanız sekizi seçin. Beyaz mı? Hayır. Beyaz da gözükmüyor. Evet, böyle yapıyoruz. Yukarıda batch yazıyor. Buna tıklayın. Sonra şunu şöyle şöyle küçültebilip şöyle de döndürebilirsiniz. Ben şöyle bir yere yapacağım bunu. Evet. Çünkü başka bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Şunu ya. Neyse. Evet, şurada export logo yazıyor. İndirme işareti var. Bunu da export to gallery diyorsunuz. Sonra Photo Editor'a tekrar giriyorsunuz. Görüntüye tıklayın. Görüntü değiştir. Galeri. Buradan tek logo maker yazıyor. Logo maker'a tıklayın. Uygula deyin. Şöyle. Ben şöyle yapacağım. Uygula diyoruz arkadaşlar. Ama bunu biraz daha mı ortaya alsak? Düzeltme. Ben düzelteceğim şunları. Neyse arkadaşlar, ben e, tekrar e, yapacağız arkadaşlar. Ben tekrar yapacağım. Siz siz yapmazsanız yapmayın. Dun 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 dun. Siz yapmazsanız yapmayın lan. Hmm. Ben yeniden yapıyorum arkadaşlar. iki kırk sekiz. Evet. Böyle yapın. Uygula deyin. Resim büyüdü. Ee, tamam. Görüntü, görüntü. Görüntü değiştir. Galeri.
Ben ileri gireceğim.
Anladım.
Babaanne sessiz ol. Sessiz ol. Uygula. Ee, evet, tekrar yazı görüntü. Görüntü değiştir. Unlock mı, eraser mı? Eraser değil. Logo maker. Evet, ben tekrar tıklıyorum şuraya. Şöyle, evet. Evet arkadaşlar, böyle yaptım. Kaydediyorum. Galeri. Görüntü başarıyla kaydedildi yazdı. Evet, şimdi bunlarla hiç işimiz kalmadı. İsterseniz silebilirsiniz. Şimdi sadece YouTube'la işimiz var. YouTube. Buradan geri. Dur ya, ben şuradan YouTube'a tekrar gireyim. Buradan yana şu YouTube yazan yerin tam yanına tıklıyoruz. Orada gördüğünüz gibi hatta mavi oldu. Evet. Kanalıma tıklayın. Buradan oh, yedi yüz elli neyse. Ee, işte gördüğünüz gibi bakın. Bu muydu? Kanal resmini düzenle diyoruz. Orada kalem işaretine tıklayıp kanal resmini düzenle diyoruz arkadaşlar. Evet. Böyle bir ekran gelecek karşınıza. Bekleyin. Şu an yükleyin. Oo, bayağı bir dakika geçti ya. Fotoğraf yükleme yazıyor arkadaşlar. Burada durun. Galeriye falan geçmeyin sakın. Bilgisayarda bir fotoğraf seçin yazıyor. Doküman, dokümanlar, resimler diyoruz. Photo editor. Buna giriyoruz. Yükleniyor yazıyor arkadaşlar.
Evet şöyle. Evet doldu. Hı? Arkadaşlar ya nasıl olur? Şu resmi küçültmem lazım. Galeri. Galeri. Foto editör. Yeniden boyutlandır. iki bin kırk sekizde kaçtı? bin yüz elli iki. bin yüz elli iki. Tamam deyin. Uygula deyin. Böyle oluyor arkadaşlar. Dur olmadı. Foto editörü tekrar kaydet. Galeri. Gerçi başarıyla kaydedildi dedi arkadaşlar. Dokümanlar. Hangisi? Bu mu? Tamam bu. Olur inşallah arkadaşlar. Çünkü video bayağı uzadı. Hadi lan. Heh, evet oldu arkadaşlar. Kırpmayı ayarla diyoruz alttan. Şöyle. Evet. Seç diyoruz. Bakın kaydediliyor. Bakalım nasıl bir kapak fotoğrafım olacak. Dın dın. Dın dın. Neyse arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ee, her neyse işte böyle yapacaksınız. Ya niye olmuyor acaba ya? Piksel mi yetmiyor? iki bin kırk sekiz yapalım. Yeniden boyutlandır. iki bin kırk sekiz uygula. Tekrar deneyeceğiz. Arkadaşlar video çok uzun oldu. Yani bayağı affedin. Affederiz seni abi, affederiz diye bağırın. Lütfen. Çünkü e, çok uzun sürdü video. Şimdi biter zaten. Dedem geldi ya. Her şey bozulacak şimdi. Evet, yüklendi. İnşallah olur. Seç. Ya Rabbim inşallah olur. Oo! Arkadaşlar yaptık işte. Ama kötü gözüküyor.
Her neyse, yapmayı öğrettim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonra iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, oyunsuz kalmayın. Bye.